Biliyorsunuz ki Niobe Otomotiv'den çekiciyle almıştık. Volkan kardeşimiz de burada. Plotter kesim arkadaşlar. Aracın hiçbir aksamını sökmeden kalite tesadüf değildir.
Bakın.
Tabii ki Volkan kardeşim vesile oldu.
Herkesi bekliyoruz.
Ona birlikte kalın.
Herkesi davet ediyoruz buraya.
Birlikte çay kahve içmeye her zaman bekliyoruz.
Buraya.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugün Niobe Otomotiv'deyiz. Gördüğünüz gibi Volkan kardeşimiz e, ve İlkay abimize bir tane Ford Focus araç satın almış buradan. Biz de tabii ki aracımızı Stek Dyno Shield boya koruma filmiyle komple plotter kesim koruma altına alacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Niobe Otomotiv'de de gerçekten çok temiz, güvenilir araçlar var. Buradan istediğiniz araçları alabilirsiniz. Biz şu an aracımızı çekiciyle alıp götüreceğiz. Hem LLumar cam filmi hem de Stek boya koruma filmiyle Ford aracımızı koruma altına alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Focus aracımızı aldık. Hem LLumar cam filmi hem de Stek Dyno Shield boya koruma filmi için teslim aldık. Şu anda uygulama merkezimize götürüyoruz. Gördüğünüz gibi Niobe Otomotiv burada arkadaşlar. üç. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Ee, Ford Focus aracımızın biliyorsunuz ki Niobe Otomotiv'den çekiciyle almıştık. Volkan kardeşimiz de burada.
<laughs> Gene geldik. Kardeşim selamünaleyküm.
Volkan'ım hoş geldin. Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Aracımızı arkadaşlar Stek Dyno Shield boya koruma filmiyle komple koruma altına aldık ve komple ön cam dahil LLumar cam filmiyle Ford Focus aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık arkadaşlar. Şimdi
Benim en çok sevdiğim ne biliyor musun abi? Maket bıçağı vurmadı arabaya. Komple neydi o makinenin adı?
plotter.
Plotter.
Plotter kesim arkadaşlar. Aracın hiçbir aksamını sökmeden bakın farlarını, stoplarını, her yerini A'dan Z'ye iç ekranlarına kadar komple kapladık.
Ben şunlar sökülecek falan zannediyordum. Dedi kanka. Mikrofon orada yaklaş. Dedi kanka dalga mı geçiyorsun bizde ya? Onlar da sökülmüyor, öyle bir şey yok. Bizde de direkt makineden kesimini alıyoruz, tap yapıştırıyoruz. Doğru mu?
Aynen.
Eyvallah.
Gel Mertcan'ım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapladığımız ürünün netliği ve parlaklığı gerçekten çok farklı. Hem on yıl garantisi var. Aynı zamanda e, hidrofobik su iticiliği, kendini yenileme özelliği çok farklı.
Her şeyimi kapladım ben mübarek.
A'dan Z'ye iç ekranlarına kadar. Bakın şu yazıları dahi sökmedik arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Focus aracımızı en ince ayrıntısına kadar kapladık.
Mertcan.
Kapı içleri, direkleri.
Para, para yalan söylemiyor. Onu diyemiyor da ben söyleyeyim. Para yalan söylemiyor Mertcan.
Yani kali-, burada şöyle diyoruz, kalite tesadüf değildir.
<laughs> Tabii tabii. Para tesadüf değildir abi. Para biliyor nereye gittiğini.
Bak, şu iç, iç ekranları da gösterelim hemen. <clears throat>
Yok, sök.
Aa, evet, şu, şunu sen sök kardeşim Volkan'ım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynen.
Kanka buradan mı?
İç ekranımızı da komple kapladık.
Eyvallah.
Bu jiletin sökme işinde sen çok başarılısın Volkan'ım ya. Vallahi bak yani seviyorsun bu işi.
Teşekkür ederim. Cansın ne demek. Tabii tabii direkt jelatin bükücü. Sol jelatin bükücü.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Focus aracımızı e, İlkay Bey'e, sahibine teslim edeceğiz. Tabii ki Volkan kardeşim vesile oldu. Ona huzurunuzda teşekkür ediyorum. E, aracını seven, aracına değer veren, profesyonel iş ve işçilik isteyen herkesi bekliyoruz. Birlik, Birlik Oto'yu takipte kalın.
Herkesi davet ediyoruz buraya.
Niobe Otomotiv'i takipte kalın. Çay kahve içmeye her zaman bekliyoruz.
Buraya. <laughs>
Arkadaşlar herkese iyi işler.